Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bu neyse bu ne bu karakteri eleştireceğiz. Kendisi yani bayağı güçlü bir karakterdir. Edgar çok şerefsizdir. Çalılardan atlayan Edgar çok sinirimizi bozabilir. Ve bu bedavaya verilmişti. Destansı karakter olan Edgar. Ve her vurduğunda bize can kazanıyor şerefsiz. Çok güçlü bir karakter. Ultisi bayağı güçlü, iyi vuruyor. Kendisi her vurduğunda tekrar dediğim gibi üstüne atladığında falan da yine 1000 falan vuruyor. Yani güçlü bir karakter diyebiliriz. Evet. Vural karakter Hunter'dı kendisi. Fena olmayan bir karakterdir gene. Yani güçlüdür genellikle ama çok şerefsiz, çallardan atlayan biridir. Çok yani çok çok şerefsiz. Mesela bak görüyorsunuz. Bayağı üstümüze atlıyor, bizi öldürüyor. Yani çok şey bir karakter ama neyse, anladınız. Sırada Fang var. Fang de kötü değil. Çok eski olmayan bir karakter. Kendisi karakteri Kung Fu Panda'lı şerefsiz. Kung Fu Panda. <laughs> Bak hem uzaktan hem yakından atıyor. Çok garip. Baba öldüreceksin de onu. Çok iyi karakter. Bayağı fazla vuruyor. Yani o da çok böyle çaldan çıkınca 12 olunca herkesi öldürebilecek bir karakter. O yüzden yine dikkatli olması. Ultisini görüyorsunuz. Ultisi de Colette'e benziyor. Biraz da Darryl'e benziyor. Bir de biraz da Bull'a benziyor. <coughs> Bu kadardı. Hadi görüşürüz.